Şakir'e çay yok! Ne demek Şakir? Adını mı değiştirdin? Ulan hepinizi ben doyurayım! Avratınızı ben alayım! Öküzünüzü, sabahınızı ben vereyim! Koş da Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksan, ...senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse... Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde biz çöker tövbe ister. Arada erkek olup çapkınlık yapacağım da eli yüzü düzgün bir kız iki gülümseyecek diye kim bilir ne didindim be Selahattin. Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım. kesiyorsunuz bu bayram. Karı kız. Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan. İdare edemem anne. İdare edemem. <laughs>